Bakınız, evet, Türkiye'deki halk ister istemez orada elbette silah temin edilmese yardım edilir. Kendisi öldürülen, katledilen bir insana yardım elbette bir mecburiyettir. Onun için bak oradaki bir silah fabrikası burada şimdi açıklanıyor. Ve ayrıca biraz sonra göreceğiniz video oldu. milyonlarca mark harcanarak bir silah fabrikasının kurulduğunu gösteren ve 14 aydan beri de ham maddesinin temin edildiğini gösteren bir videodur. Şunu herkes bilsin ki, Batılılar ne kadar ambargo koyarlarsa koysunlar, Türkiye'deki inanan insanlar mutlaka oradaki kardeşlerinin imdadına koşacaklardır. Çünkü, çünkü bu ambargolar tek taraflı konuluyor ve İslam'ı yok etmek için konuluyor. Bu kadar hayati emniyete ait bir fabrikadır bu fabrika daha önce Mercedes Benz fabrikasına otomotiv parçaları yapmak için kurulmuş modern elektronik bir fabrikadır. Bütün tezgahlar hassas işlemeli ve elektroniktir. Bunu Türkiye'den giden kardeşlerimiz roket ve çok mermili roket atan fabrikası haline çevirdiler. Ki bu milyonlarca marka mal olmuştur. Bütün bu elektrikçiler Batı'dan, Avrupa'dan geçirildi, fabrika değiştirildi. Ondan sonra da o günden bugüne kadar bütün bu mermilerin krom nikelli çelikleri, gayet pahalı ham devamlı olarak getiriliyor. Bak ne diyor? Eğer biz para verilse bu mermileri karşımızdaki Sırplardan alacak olursak, bu mümkün, mümkün. Sırp'ın para verdiğinde İslam'ı alabiliyor. 900 marta mal oluyor diyor. Biz kendimiz yaparsak 450 markta mal oluyor. Yani bu roketlerden bir tanesinin ham maddesi 450 mark tutuyor. Bütün o vadi 14 aydan beri engellemek için atılan binlerce mermi düşünün. Bak bir tanesinde 16 tane birden atılıyor. Bunların ham maddelerde milyonlarca mark. Onun için de bu milyonlarca mal bu işlerin içinde dahil değil. Bu apayrı bir konu. Orada gözüken o cephe kumandanı ve onun içerisinde bizim bu Türkçe konuşan Türkiye'den giden kardeşlerimiz fabrikayı silah fabrikası haline değiştirmişlerdir. 14 aydan beri oradan otet üretiyorlar ve cephedeki en önemli hizmetleri yapıyorlar. Bütün Bosna Hersek bağımsız liderler olarak kurtulacaktır. Allah'ın izniyle ve bunda da refah camiası, parti değil, refah yani Türkiye'de insanların işte en büyük haklılarını görüyorsun. Bu da çok doğal bir olaydır. Nasıl Almanya, Pakistan'ı kurtardıysa, Türkiye'nin de Bosna'yı kurtarması gerekir. Çünkü bizim savunmamız oradan başlar. Konuşma başlarken bize, İngiliz, in askeri asesesi, elçisinin kitabında bunlar bizim savunmamız Bizim de savunmamız oradan başlar. Çok tabidir. İnşallah bu büyük zafer kazanıldığı zaman Bosna'da yapılacak büyük zafer merasiminde buluşmak üzere. Hepinize teşekkürler ederim.